Afyon'un en büyük spor salonunun sunduğu imkanları ve benzersiz deneyimi gelin birlikte görelim.
İsmim Esra. 2 yıldır Dağdelen Spor Merkezi'nde üye danışmanlığı yapıyorum. Bölgenin en büyük ve en donanımlı tesisi olarak diğer salonlardan geniş ve ferah alanlarımızla ayrışıyoruz. Üyelerimize oldukça rahat bir spor yapabilmesi için imkanlar sunuyoruz. Tesisimiz üstün havalandırma sistemi sayesinde her zaman temiz ve ferah bir ortam sunuyor. Ayrıca son teknolojiyle donatılmış kardiyo, ağırlık ve fonksiyonel antrenman ekipmanlarımız her seviyeden sporcuya hitap ederek zengin bir makine ve ekipman seçeneği sunuyor. Tüm bunların yanı sıra farklı spor branşlarına yönelik özel alanımız ve sosyal aktiviteler ile sunduğumuz imkanlarla üyelerimize eşsiz bir spor deneyimi sunuyoruz.
Ben diyetisyen Sıla Altürk. Danışanlarımıza kişiye özel beslenme programlarımızla hem daha iyi sonuçlar görmelerini hem de yaşam kalitelerini arttırmayı hedefliyoruz.
Burada özellikle üyenin hedefleri doğrultusunda programlar uyguluyoruz.
Özel ders antrenörleri olarak kişilerin hedeflerine yönelik antrenman programları oluşturup onları düzgün bir şekilde çalıştırıyoruz.
Onların bize sorduğu sorular ve bizim onlarda gördüğümüz yanlış hareketleri düzeltmek için buradayız.
Hem fiziksel olarak güçleniyor hem de dövüş tekniklerine ve savunma hareketlerine odaklanıyoruz.
Kardiyo alanı, serbest ağırlık alanı, grup dersleri, özel ders alanı, dövüş sporları için ring alanları ve yüksek nabız antrenmanlarıyla spor yaparken sağlıklı ve mutlu bir hayat sürmenize de yardımcı oluyor.
Salonumuzda sauna ve duş alanlarından grup ve özel ders stüdyolarına, kardiyo ve serbest ağırlık alanlarından crossfit ve sosyal aktivite alanlarına kadar her şey mevcut. Üstelik basketbol, masa tenisi ve voleybol oynayarak da sosyalleşme imkanı sağlıyoruz.
Açıkçası uzun süredir Afyon'dayım ve Afyon'da olduğum müddetçe Dağdelen Spor Merkezi'ne geliyorum. Bunun öncesi 9-10 yıl öncesine dayanıyor. Salonun en önemli avantajlarından biri metrekaresinin büyük olması, birçok sporu yapabileceğimiz alanlarının olması.
Afyon'da başka gidilecek yer olmadığı için, daha doğrusu gidilebilecek tek yer burası olduğu için tercih ettim burayı.
Yani hijyenik olarak da çok temiz bir yer, havalandırması olsun. Memnunum yani, herkese de tavsiye ederim.
Öncelikle konumu, hani merkezi bir yerde olması, herkesin arabası yok sonuçta. Bir de çok büyük. Yani Dağdelen aşırı gerçekten çok büyük. Hani hiçbir alette ben sıra beklediğimi falan hatırlamıyorum. İstediğin aletin ulaşabilmek benim için daha önemli. O yüzden Dağdelen'i tercih ediyorum.
Üyelerimiz hedeflerine ve ilgi alanlarına göre farklı spor branşları tercih etse de genellikle kardiyo antrenmanlar için koşu bantları ve bisiklet, enerjik grup dersleri için pilates ve spinning, kas gelişimi için de serbest ağırlık çalışmaları, daha dinamik bir deneyim arayanlar için de crossfit, sosyalleşerek spor yapmak isteyenler için basketbol ve masa tenisi öne çıkarken özel derslerde boks, kickboks ve muay thai gibi hem fiziksel hem zihinsel güçlerini artırabiliyor.
Dağdelen Spor Merkezi'nde geleneksel Aralık ayı kampanyaları başladı. Bu sene diğer senelerden tamamen farklı olarak sporcular ödüllerini kendileri seçiyor. Üyeliğin Ocak ayında 24.900 liraya yükselmeden önceki yılın son kampanyasındaysa sporcular 15.200 liraya üye olma fırsatı yakalıyor.
Her yıl olduğu gibi yine bu yılda geleneksel Aralık ayı kampanyalarımızda üyelerimize büyük fırsatlar sunuyoruz. Yılın en büyük kampanyasında hediyelerinizi tamamen kendi isteğinize göre seçebiliyorsunuz. Yani sizin için en uygun hediye neyse onu tercih edebilirsiniz. Şu anda 15.200 TL olan fiyatımız Ocak ayında 24.900 TL'ye yükselecekken gerçekten bu fırsatı kaçırmamanızı öneriyoruz. İster yeni başlıyor olun, ister profesyonel bir sporcu, sağlıklı yaşam yolculuğunuzda yanınızdayız.